Çok güzel. Bak gördünüz mü? Hani burada fazla bir şey yap. Dön bakayım. Fazla bir şey.
Önemli olan burada ararken önce isminizin verilmesi, ondan sonra adres ve neyin yandığı.
Dinleyin, dinleyin.
Evse ev, mağazaysa mağaza ya da arabaysa araba. Bunun neyin yandığını söylemeniz gerekiyor.
Burada istediğimiz çok önemli bir şey var. Siz o yangına müdahale etmiyorsunuz. Uzak durun yangından. İhbarınızı verin ama yangını söndürmeye kalkmayın. Kalkıp da orada kendinize zarar verirsiniz, yangında da zarar verebilirsiniz. Doğru mu?
Diyor ki, açıyor burada megafonu. Diyor ki o anki durumu bildiren bir konuşma yapıyor. Veyahut da yolu açın diyor. Acil bir durum var diyor. Onları söyleyerek açtırıyor. Hatta ve üzerinde o bak şu mu? Şuradaki kapıların açık, kapıların ne alemde. Burada oldukları
Herhangi bir dumandan etkilenmeden içeridekini alıp çıkar. Anladınız mı?
Tutup çıkartmıyorsunuz. Ve evde değil mi? Bilmiş olmak yetmiyor sadece, dikkat etmek gerekiyor aynı zamanda. Ve en sonuncusu da ihmal.
Burada öğrendiğiniz ne oldu? Harika. Emniyetten korktunuz mu? Jandarmadan korktunuz mu? He.
Ambulanstaki olan arkadaşlarımızdan korktunuz mu?
Hayır.
Orada size neler söylediler?
Tanıttılar.
Evet. Arkadaşlar telefon ettiğinizde, trafik kazası gördüğünüz, yangın gördüğünüzde neler söyleyeceğinizi. Evet. Evet. Başlayalım burada.
Adresi. Önce adımızı sonra
Adını söylüyorsun. Bravo. Başka? Adresini söylüyorsun. Başka?
Kazanın olduğu yeri.
Harikasın. Başka? Tabii tabii buyur.
Yaralı olup olmadığını.
Harikasınız. Başka?
Kazanın ne durumda olduğunu.
Tamam, buyurun. Buyurun.
Yaralının sayısını.
Yaralanan sayısını çok güzel.
Yanan yerin neresi olduğunu.
Evet. Ve unutmayacağımız bir şey var. Yangın olduğunda kesinlikle yalnız başına oraya gidip müdahale etmiyorsunuz. Tamam mı?
Anlatıyorum. Atatürk ve şehitlerimiz için bir dakika saygı duruşu ve İstiklal Marşı. ASTED Başkanı Sayın Namık Tuncel'in açılış konuşması, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Ali Tümen'in konuşması, Belediye Başkanımız Asım Sürer'in konuşması, ödül törenimiz ve kapanış. İstiklal Savaşı şehitlerimiz ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları adına bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Belediye Başkanım, Sayın Muhtarlarım, değerli hocalarımız, sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bu projenin içine dahil ediyorum. Bu projedeki olan almış olduğumuz bilgilerle beraber beldemiz ve bölgemizdeki olan il bazında olsun, ilçe bazında olsun, okullarımız için böyle bir dönem dönem trafikle ilgili, ek kazalarla ilgili, okuldaki olan kazalar ve ilk yardımlarla ilgili çalışmalar hazırlıyoruz ve biz dönem dönem okullara gideceğiz. Bu okullardaki olan çocuklarımızın eğitimini sağlamak için bir katkı olsun diyerekten hazırlıklarımızı yapacağız. Bizim burada beldemizdeki olan, Altınova beldesindeki olan çalışmayı destekleyen hocalarımız, müdürlerimiz ve bölgemizin belediyesi personelinden ilk sırada burada Asım Başkanımıza ve zabıta amirine teşekkür etmek istiyorum. Bizim burada büyük bir destek gördük. Bu desteği biz elimizdeki olan imkanlar çerçevesinde size, sevgili çocuklarımıza geri vermeye çalışıyoruz. Eğitimsel, sizin ilerideki olan hayatınızdaki olan eğitimlere katkı olsun diye kazasız bir hayat yaşamanız ve kazalardaki olan Herhangi bir kazaya uğradığınızda neler yapmanız gerektiğini hazırlıklarını bir şekilde size verdiyse ne mutlu bize. Bizim buradaki uğraştığımız olay sizin geleceğinizdeki olan, hayatınızdaki olan çalışmalarınız kazasız bir şekilde geçmesini temin etmek istiyoruz. Burada emeği geçen Sayın Asım Başkanıma, burada emeği geçen Jandarma Komutanıma ve kadrosuna, Doktor Fitnat ve kadrosuna, Milli Eğitim Müdürümüz Vekiline Ali Tümen'e ve itfaiye araçlarını kullanan itfaiyeci araçları arkadaşlarımıza, emniyetten, ilçe emniyetten gelen arkadaşlarımıza çok çok teşekkür
Tabii ki İlçe Milli Eğitim Müdürü, İlçe Jandarma Komutanımız, Sağlık Kurulu Başkanımız, okul müdürlerimiz ve sevgili siz öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün burada iki tür önemli bir husus var. Bir, hepiniz bizim için çok değerlisiniz. Onun bir gözü anından itibaren başlayarak bununla bitmeyecek tabii ki. Üstü bunun üstüne yıllarla eğitimler alacaksınız. Hiçbirinizin burnunuzun kanaması veya başkalarının burnunun kanamasına siz sebebiyet vermeden bir ömür boyunca yaşamanız, trafikte en güzel kuralları, en iyi şeyleri yaparak trafik içerisinde bulunmanız için size destek olmaya çalışılması en büyük özelliklerden biri. İkinci hususta burada Namık Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Namık Bey kendisi gördüğünüz gibi engelli biri. Ama engellerin ne kadar çok engel olmayıp da birleştirici olduğunu bize gösteren biri. Onun atılımıyla böyle bir olay gerçekleşiyor. Hem Milli Eğitim hem İlçe Jandarmayı hem Emniyet Müdürlüğü'nü, Sağlık Kurumu Başkanlığı, Kaymakamlığı, okullarımızı hepsini bir araya getirmekte, belediyemizi hepsini bir araya getirmekte kendi çabasıyla ortaya döküyor. Yani Namık Bey bize tabii ki çok örnek var ama şu bugün burada Namık Bey de bize engellerin engel olmadığını, hatta birleştirici olduğunu gösteren bir örnek oluyor. Başta kendisi olmak üzere katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Esra Küçük. Esra Sürek. Az daha benim soy isme yakın. Hadi. Doğan Tuncel. Hayırlı olsun. Cihan Uçar.
Tebrikler. Hem boyu uzun olanı başa koydular. Hadi.
Sevim. Sevim'e bronz madalya veriyoruz. Hepinizin hakkı, hepinizin hakkı çocuklar altın madalya. Hepiniz başarı gösterdiniz.
Evet.
Tabii bunlar sembolik biraz şey olduğu için.
Hadi tebrik ediyorum. Evet. Oh, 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 oh.
Ali sana altın verdiler.
Tebrik ediyorum seni de.
Bana bir bronz madalya takıyoruz.
Sana da bronz olmuş. Al bakalım.
Şimdi 5A sınıfından.
Sebahattin Efe Bozbey. Al bakalım. Senin madalyanı. Altın madalyanı. Tebrik ediyorum seni de.